Evet arkadaşlar, merhabalar. Bir videoda daha karşınızdayım. Geçen hafta içerisinde geleceğin muharebe sahası nasıl olacak diye bir sayfa açmıştım. Ve onun üzerine de arkasından da yine SİHA'larla ilgili Havelsan'ın yapmış olduğu ve geliştirmiş olduğu silah sistemlerinden biraz bahsetmeye çalışmıştım. Şimdi bu hafta da aslında görünmez kahraman diyebileceğimiz başka bir şey daha söylüyorum. Evet, SİHA'ları konuşuyoruz, İHA'ları konuşuyoruz veya diğer sahadaki yaşanan olayları konuşuyoruz. Bunların içerisinde atlanmaması gereken aslında bir yer var. Atlarsak üzülürüz. Haklarını yeriz. Öyle söyleyeyim. Roketsan. Roketsan'ın ürün kataloğunda yazan ürünleri ben size şimdi okumaya çalışacağım. Ne kadar süreceğini, yalnızca okumanın ne kadar süreceğini bakarsınız arkadaşlar. Cirit 2.75 lazer güdümlü füze. Yatağan lazer güdümlü minyatür füze sistemi. Cida füzesi. Karaok Teker tarafından kullanılan kısa menzilli at unut tipi tank savar silahı. Umtaş uzun menzilli tank savar füze sistemi. L. Umtaş lazer güdümlü uzun menzilli tank savar füze sistemi. Omtaş orta menzilli tank savar silah sistemi. Tanok 120 mm lazer güdümlü füze. Mamle mini akıllı mühimmat. Mamce mini akıllı mühimmat. Teber lazer güdüm kiti. SOM stand-off mühimmatı. SOM J JSF uyumlu stand-off mühimmatı. Yani bu F-35'ler için ayarlanan çok maksatlı görev uçağıyla ilgili hazırlanan F-35'ten bahsediyoruz. Atmaca satıhtan satıha güdümlü mermi. Hisar hava savunma füzeleri. Topçu roketleri. TRG 122 güdümlü roketi. TRG 230 füzesi. TRG K 300 güdüm kiti. TRG 300 Kaplan füzesi. TR T-107 122 çok maksatlı ve çok namlulu roket atar ÇNRA sistemi. T-122 ÇNRA 122 mm çok namlu roketler sistemi. Çok maksatlı roket sistemi ÇMRS. Bora füzesi. Alka yönlendirilmiş enerji silah sistemi. DSE denizaltı savunma harbi roketi ve atıcı sistemi. Balistik koruma sistemleri. Bu hangisiydi? Bu yeni modernize edilen tanklardaki kullanılan reaktif zırhlardan bahsediyoruz. Dipten yanma ünitesi, navigasyon sistemleri, piroteknik sistemler, TAPA sistemleri. Bu şimdi okuyarak anlatmaya çalıştığım şey aslında 102 sayfa tutuyor. Yalnızca katalog. Yani küçük küçük bilgilerle anlatılan bu katalog 102 sayfa arkadaşlar.
Şimdi bu 102 sayfanın siz geçmişte nereden tedarik edildiğini bir düşünün bakalım. Biz nereden alıyor olmuş olmamız lazım. Zaten birçoğu bizde yoktu. Yani özellikle ÇNRA sistemleri bizde yalnızca bir ara Amerika Birleşik Devletleri'nden verilen bir sistem vardı. Onun dışında Türkiye'de çok namlu roketler sistem öyküsü şeyle beraber başladı. Yanlış bilmiyorsam Türkiye'nin yaptığı ÇNRA ile başladı ve ondan sonra devam etti. Tank savar silahlarında tamamen dışa bağımlıydık. Ya Fransız ya da Amerikan menşeli silah sistemlerini alıyorduk. Ve öyle ufak tefek de aldığımızı hiç düşünmeyin. Yeküne tuttuğunuzda çok ciddi bir mühimmat stoğu yapmak zorundaydınız. Bu stok stok diye konuşuyoruz arkadaşlar. Biraz bahsetmek lazım bu stokta. Çünkü Roketsan'ı anlamak için bunu da bilmek gerekiyor. Hindistan Pakistan'la gerilim arttığında ordusuna verdiği talimatla 10 günlük mühimmat stoğunu 15 güne çıkartma talimatı verildi. Yani stoklarında tuttuğu mühimmat demek ki aşağı yukarı 10 günlük. Bunu %50 arttırabilmek için ciddi bir depolama alanı ve ciddi bir üretim yapmanız gerekiyor. Bahsettiğimiz rakamlar milyar, bazıları şey için milyar milyar rakamlarına, bazıları için binler, bazıları için on binlerce rakamı tekabül ediyor. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nde olsanız, Rusya'da olsanız yerine koyacağınız mühimmat var arkadaşlar. Yani attığınızda yerine koymak zorundasınız. Bu tekerden başlar. Bazılarınız askerlik yaparken hatırlarsınız. 3 tanesini atarsınız, son 2 tanesini, son 2 şarjörü emirle atmak zorundasınızdır. Yani oradan başlar mühimmat stoğunuz, bölük, tabur diye devam eder, arka arkaya devam eder. Ama bunun dediğim gibi bir sınırı vardır ve bu sınır yerine konmadığında elinizi kaldırmak zorunda kalacağınız bir safhaya sizi götürebilir. Eğer dışarı bağımlıysanız, bunun eğer o ülke arkanızda durmuyorsa, kendi stoklarından size göndermiyorsa bulunacağınız hiçbir yer yoktur arkadaşlar. Biz bunu bir yerde yaşadık. Geçen gün bahsetmiştim. Fırat Kalkanı Harekatı sırasında sahaya sürdüğümüz tanklarımız 120 metrelik namluyla atış yapıyorlardı ve bir mühimmat cinsi bitti. Yerine koymak için aradığımız yerler var. Türkiye'de de üretilmeyen bir mühimmattı bu. Vermediler.
Güney Kore sağ olsun bize destek çıktı. Bir müddet sonra Güney Kore'den temin edilip yerine kondu. Bu arada makine kimyaya talimat verildi ve bu mühimmat üretildi. 6 ay bir süre geçtikten sonra ancak üretebildi. Bütün angajesini buna yaptıktan sonra 6 ay sürdü. O yüzden sahada kullandığınız bütün silah sistemlerinin ikmalini yapacak ve alabileceğiniz yer kendi envanterinizdeki olan silah sistemleri değilse, mühimmatlar değilse inanın hiç bulaşmayın bu işe dair. Çünkü bu başkasının desteğiyle sürdürülecek olan bir mücadele değil. Bir yere kadar sizi sürüklerler, bir yerden sonra sizi orada bırakırlar. Düşünün, savaş 44 gün sürdü. Hangi savaştan bahsediyorum? Azerbaycan-Ermenistan Karabağ Savaşı. Ve bu savaş 44 gün boyunca acaba kaç defa mühimmat takviyesi yapılmıştır? Oradan bir düşünün bakalım. Kaç kez mühimmat takviyesi yapıldığını düşünün. Bunu başkaları olmuş olsa verirler miydi? Vermezlerdi ve savaş o gün araya girerdi. Hani bazen böyle ateşkesler falan olur ya, o ateşkeslerin bir kısmının yapılış sebebi yalnızca şey değildir. Mühimmatın bitmesi ve yerine konmak için süre kazanılması için de yapılır. Yani dünyada bunun geçmişte de örnekleri vardır. Peki buradaki kullanılan silah sistemleri nelerde kullanılıyor? Ben size söyleyeyim. Neredeyse bütün hava platformlarında kullanılıyor. Yani T-129 Atak helikopterinden Süper Kobra'ya, hafif taarruz helikopterine, OH Genel Maksat'a, sınır devriye uçağına, Hürkuş'a, Ankalara, Bayraktarlara kadar bütün platformlara, kara platforma tekerlekli paletli zırhlı araçlarda, sabit kara platformlarında, çekili kara platformlarında, korvetlerde, hızlı karakol botlarında kullanılıyor bu bütün silah sistemleri. Yani tabii buna Er ve Erbaş'ın kullandığı tank savar silah sistemlerine kattığınızda tek er tarafından kullanılanlar da dahil etmekte yarar var. Bu silah sistemlerinin sağladığı en önemli avantaj nedir diye sorabilirsiniz. Menzil arkadaşlar. Yani eğer siz bir ürünü kendiniz yapabiliyorsanız bunun menzil arttırma işlemlerini de kendiniz icra edebiliyorsunuz demektir. Örnek, Mamle füzesi hatırlarsanız ilk başlangıcına çıktığında belli bir irtifadan ve belli bir menzile kadar atılabiliyordu. Daha sonra gördük ki özellikle İdlib harekat sahasında da gördük. Orta irtifa hava savunma sistemlerinin menzili dışında kalmanın bir avantajı olduğunu fark ettik. Ne oldu? Şimdi Libya sahası da buna dahildir. Buna Azerbaycan sahasında tecrübeye dahildir. O zaman ne oldu? MAM-L füzesini daha uzun menzilli yapma gereği. Şimdi yaklaşık iki katına çıkartılmış bir menzille alçak irtifa füze sistemlerinden vazgeçtik. Orta irtifanın ve dışına çıkmışsınızdır. Yüksek irtifa da her tarafta olamayacağı için sahada cirit atabileceğiniz bir alandan bahsediyoruz. Peki bu tahayyülünüz yeterli mi? Etmiyor arkadaşlar. Başka bir şey daha anlatacağım size. Biz SİHA'ları, İHA'ları konuşuyoruz ama daha büyük boyutta konuşmamız gereken bir şey geleceğin muharebe sahasını nasıl tahayyül ettiğinizle ilgili. Geleceğin muharebe sahası arkadaşlar tamamen hedeflerin güdüm kitleriyle vurulduğu bir saha olacak. Yani sahanın içerisinde hedef arar ve hedefi takip etme sürelerinden kurtulmak zorunda kalacaksınız. Çünkü çok hızlı araçlar ve çok hızlı reaksiyon süreleri gerekecek. Geçmişte bu böyle olmadığı için çok fazla araçla sahaya girerdiniz ve çok fazla araçla hızlı bir şekilde düşmanın veya işte rakiplerinizin alanını geçmeye çalışırdınız. Yani ezip geçmeye çalışırdınız. Şimdi demin saydığım sistemler böyle katmanlı bir şekilde sizi geriye doğru atıyor. Yani birinci kademedeki kullandığınız silah sistem, ikinci, üçüncü, dördüncü böyle gidiyorsunuz. Kilometrelerce geriden atabileceğiniz veya daha ileri atabileceğiniz silah sistemleri var. İster savunmada olun, savunmada derinlik sağlıyor size bu. İster taarruzda olun, bunu tam tersi şablonu ters çevirin. Bu sefer taarruzda derinlik sağlıyor. Yüzlerce kilometre derinlikteki hedefleri vurabildiğinizi düşünebiliyor musunuz? Ve aynı anda vurabildiğinizi düşünebiliyor musunuz? Şimdi geçmişte bu nasıldı? Geçmişte uzun menzilli vurabilmeniz için ya uçaklardan ya da topçu sistemlerinden yararlanmanız gerekiyordu. O zaman ne yapıyordunuz? Uçaklar da olsa, diğerleri de olsa hedefi takip edebilme imkan ve kabiliyeti için ileri gözetleyiciler kullanabiliyorsunuz. Onun da belli bir mesafesi vardı. Şimdi nereye geliyorsunuz? Şimdi İHA'lar ve SİHA'larla derinlikte mevzileri takip edebiliyorsunuz veya derinlikteki hedefleri takip edebiliyorsunuz. Biz bunu şeyde yaşadık arkadaşlar. İdlib Harekatı'nda yaşadık. İdlib Harekatı'nda kısa sürede bu kadar çok hedefin vurulmasının en önemli sebeplerinden bir tanesi sahanın gözlemlenebilmesi ve güdüm kitleriyle hedeflerin vurulabilmesi. Tanklar, zırhlı araçlar, bölgeye gelen hafif piyadeler, mevzideki hedefler, komuta sistemleri, hava savunma sistemleri, her birinin aynı anda vurulması tek sebebi o sahanın gözlemlenebilmesi. Ve o gözlemlenen hedeflere çok vurucu bir şekilde kabiliyetle, belki neredeyse sıfır hatayla vuruş yapılabilmesi. Şöyle bir şey düşünün. Çok ilginçtir. İkinci Dünya Savaşı sırasında şöyle bir rakam verilir. Yanlış hatırlamıyorsam, yani her atılan milyar mermi birisine çarpmış olsaydı derler, dünyada insan kalmazdı.
Böyle hatırlıyorum. O kadar çok hedefi görmeden de attığınız mermi var anlamında söylüyorum. Şimdi coğrafyaya bakıyorsunuz. Coğrafyanın içerisinde yaşananlara bakıyorsunuz. Şimdi ise öyle değil. Şimdi ise her attığınız mermi muhakkak birisini vuruyor. Şeyden bahsediyorum. Güdüm kitli olan mermilerden bahsediyorum. Bu araç içine geçerli. Bu diğerleri içine geçerli. Gittikçe hedeflerin daha isabetli vurulduğu ve anında vurulduğu bir döneme gidiyoruz. Geçmişte topçu sistemleri atılır, daha sonra düzeltmeler gelir ve o düzeltmelerle hedefler vurulmaya çalışıldı. Şimdi neredeyse ister topçu sistemlerinden atılanlar, ister ÇNR'dan atılanlar, isterse tanklardan atılan mermiler artık güdüm kiti şeklinde üretilmeye başlandı. Ve bunların birçoğu da lazer kitleriyle sahadaki ya İHA'lar ya uçaklar ya sahada bulunan birimler tarafından, yani görevler tarafından, personel tarafından işaretleme yapılabiliyor. Düşünsenize, o arkada atılan ÇNRA'nın aslında geçmişteki atış şekli şu. Bir bölgeyi yoğun bir şekilde atış altına almak. Şimdiki ne? Şimdi yan yana duran ÇNRA'ların ateş ettiğini düşünün. Fırlattığını düşünün. Ve her biri bir hedefe gittiğini düşünün. Ve her hedefe vurduğunu düşünün. Bir alanın bir anda nasıl açıldığını düşünebiliyor musunuz? İşte bunu kim hızlı yapabilecekse, bunu kim sahaya sokabilecekse ve bunu süreklilik halinde yapabilecekse oyunu bozabilecek. Aynı 44 günde Ermeni ordusunun %80'inin kaybediliş öyküsü gibi. İdlib'de 3 günde 2 Tugay'a yakın birimin yok olması gibi. Buradaki şey sürat, vuruş kabiliyeti ve sahayı iyi gözlemleyebilmek. Roketsan'ın şöyle bir özelliği var. Roketsan isterseniz hava kuvvetleri için, isterseniz kara kuvvetleri için, isterseniz SİHA'lar ve İHA'lar için, isterseniz deniz kuvvetleri için şimdi şu anda sağladığı imkan ve kabiliyet böyle bir alanı gerçekleştirdi. Daha önce Harpon kullanıyordunuz, şimdi Atmaca'yı kullanıyorsunuz. Daha önce yurt dışından aldığınız akıllı mühimmatları kullanıyordunuz uçaklardan. Şimdi kendi ürettiğiniz akıllı mühimmatları kullanıyorsunuz. Size verdiği avantajı sahada düşünün bakalım. Yıkıcı etkisini düşünün. Başka bir şey daha var. Demin ilk başlangıçta bahsetmiştim.
Her harekatın bir süresi vardır. Yani mühimmat bittiğinde harekatı bitirmek zorundasınız ya da başka bir çözüm bulmak zorundasınız. Şimdi ne yapıyorsunuz? Elinizde sizin üreten sistemler olan fabrikalar olduğunda dışa bağımlı olmadan tek başınıza politika belirlemek gücünü de siz elde ediyorsunuz arkadaşlar. Roketsan öyle bir yer. O yüzden korunması gereken çok nadide yerlerden bir tanesi diyebiliriz. Çünkü modern muharebe sahasının şu anda bence kılıcı. Resmen kılıcı. İdlib sahasında da gördük. Ben Zeytin Dalı Harekatı'nda da gördüm. Zeytin Dalı Harekatı'nı hatırlar mısınız bilmiyorum. Akıllı mühimmatlar orada kullanıldı. Çok namlu roketler sistemi atılan akıllı mühimmatlar bölgeye giden bir intikal içerisindeki olan araçların önünü ve arkasını vurdu ve bütün intikal grubu durdu ve daha sonra geri dönmek zorunda kalmıştı. Hatırlayın, Afrin Harekatı'ndan bahsediyorum. Bunun benzeri İdlib Harekatı'nda gerçekleşti. Bunun benzeri aynı şekilde Karabağ Savaşı'nda da gerçekleştirdi. Başka bir şey daha yapıyor. Maliyeti inanılmaz şekilde azaltıyor. Yani daha önce bizden çok ciddi paralar istenerek alınan mühimmatlar bugün çok daha ucuza alınabiliyor. İkincisi belki önemli şeylerden bir tanesi stoğunuzda tutmak zorunda değilsiniz. Yani eski geçmişte bazı malzemeleri yedekli tutmak zorundaydınız. Yani size nasıl bir sıkıntı geleceğini bildiğiniz için onu depolarda korumak adını bilseniz de alıyordunuz ve koruyordunuz. Ama bu tür akıllı mühimmatların depolarda dahi tutsanız bile, çok önemli depolardır bunlar. Kendine özgün havalandırma sistemleri vardır. Yine de vuruş kabiliyetlerinin azaldığını biz biliriz. Şimdiki sistemde siz ürettiğiniz için depolardan daha az yer kaplıyorsunuz. Siparişinizi kullandıkça veriyorsunuz. Büyük miktarlarda vermek zorunda kalmıyorsunuz çünkü sizin fabrikalarınız ve sizin şeyleriniz, ürünleriniz. İkincisi belki de en önemli şeylerden bir tanesi arkadaşlar, hiç unutmayın. Geliştirme. Yani her mühimmat geliştiriyor. Yani işte en son uygulananlardan bir tanesi muhtemelen sahanın ihtiyacı olmuştur. Çok namlu roketler sistemleri sahada şu anda farklı platformları monte edebileceğiniz araçlar üzerine atılacak. Yani üzerine çapı değişebilen platformu koyacaksınız. Araç aynı araç. Onun üzerine ateş edebileceksiniz. Bu nasıl bir şey sağlayacak biliyor musunuz? Fazla maliyete gerek olmayacak.
İkincisi de hangi hedef grubuna ateş etmek istiyorsanız o hedef grubunu onunla beraber sahada tutabileceksiniz. Çünkü aracı tuttuğunuzda o araçla beraber personel de tutmak zorundasınız. Ve her personelin bir maliyeti var. Düşünsenize, Roketsan kendisini sahada için uygun bir platform yapmış. Ne? Araçların üzerine sistemleri değiştiriyorsunuz. Aracın personeli aynı. Hangisi gerekiyorsa sahada onu monte ediyorlar ve o çaptaki roket sistemi hayata geçiriliyor. Bunu yapabilmeniz için sistemin size ait olması lazım. Bunu yapabilmeniz için sahada kullanmanız ve sahadan geri dönüşü yapabilmeniz yapmış olmanız lazım. Evet, son zamanlar anlatmaya çalıştığım en önemli şeyler bunlar arkadaşlar. Yani bu ülkenin insanları kendi silah sistemlerini geliştiriyorlar ve bu silah sistemleri inanın dünyadaki diğer silah sistemlerine çok daha gelişmiş. Çünkü bize yaptıkları kötülük belki bazen iyiliğe dönüşebiliyor. Bizi uzun zamandan beri savaştırıyorlar. Ama bu savaşın sonunda devamlı öğrenen, devamlı kendisini geliştiren bir savunma sanayi, bir askeri ve bir zekası var. Bunların her birini koyduğunuzda bugün bulduğunuz çözümlerin birçoğu Türklere özgün, yani bizlere özgün özellikler olduğunu söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, size biraz Roketsan anlatmaya çalıştım. Daha derin anlatacağım. Bu basit bir girişti. Basit giriş bile 20 dakika sürüyor, kusura bakmayın. Şimdi o zaman Ramazan ayınızı tekrar kutlayalım. Ramazan ayınız mübarek olsun diyelim. İnşallah kazasız belasız sonunda hep beraber görürüz. Ve hep beraber Ramazan bayramında beraber kutlarız. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.